Proje başvuruları nasıl değerlendirilir?
Projeler ajansa teslim edildikten sonra ilgili birim uzmanlarınca evrak kontrolü yapılıyor. Burada başvuru sahibinin uygunluğu, evrakların eksik olup olmadığı kontrol ediliyor. Eğer evraklarında bir eksiklik ve başvuru sahibi de uygunsa değerlendirme için bağımsız değerlendiricilere dosyalar teslim ediliyor. Burada kesinlikle ajans uzmanları herhangi bir puanlama yapmıyorlar. Değerlendirme sürecinin içine kesinlikle dahil olamıyorlar. E, ilgili mevzuat gereği bu değerlendirmeyi sadece bağımsız değerlendiriciler yapabiliyor. E, bağımsız değerlendirici dediğimiz ekip e, tamamen ajans olarak bölge dışından seçtiğimiz konusunun uzmanı kişiler. Bu bağımsız değerlendiriciler bize başvuruda bulunuyorlar. Biz C V'lerini inceleyip ajans uzmanları olarak e, konu, proje konusu gereği en uygun C V'leri seçiyoruz ve ajansımızda e, o dönem için istihdam ediyoruz. Bir projeye en az iki bağımsız değerlendirici değerlendiriyor. Belli şartlarda da e, üçüncü bir bağımsız değerlendiriciye başvuruda bulunabiliyoruz, başvuru yapabiliyoruz. E, örneğin bir proje e, limitin altında kalıp diğer bağımsız değerlendirici limitin üstünde puan verdiyse üçüncü bir e, bağımsız değerlendiriciye geçiyoruz. Ya da iki değerlendirici arasında on beş puandan fazla fark olduğunda e, yine üçüncü bir bağımsız değerlendiriciye geçip bu sürecin maksimum adil olmasını sağlamaya çalışıyoruz. E, dediğimiz gibi bu kişiler tamamen bölge dışından, bölgedeki firmaları tanımayan ve bölgedeki firmaların ya da bölgedeki başvuru sahiplerinin tanımadığı kişiler. Özellikle istihdam ederken bunlara dikkat ediyoruz. Bağımsız değerlendiriciler değerlendirmelerini tamamladıktan sonra oluşan liste üzerinde genel sekreterlikçe uygun görülen bazı projelere ön izleme ziyaretleri gerçekleştirilebiliyor. Buradaki amaç e, projede yazılan faaliyetlerin uygun olup olmadığı, yerinde bir kontrol gibi aslında, e, mekanın olup olmadığı ya da e, proje konusu yapılabilirliğini biraz kontrol etmek amacıyla e, ön izleme ziyaretleri gerçekleştirilebiliyor. Ön izleme ziyaretleri neticesinde bazı projelerde bütçe revizyonu yapılabiliyor. E, bunun için de ajans uzmanları çeşitli araştırmalar yapıp örneğin yüksek gösterilen bir bütçeyi biraz düşürebiliyorlar. Tabii dayanağı olmak kaydıyla. E, ayrıca uygun olmayan bazı makine ekipmanı da proje kapsamında olmayan ama eklenmiş bazı makine ekipmanları da çıkarabilme yetkisi var. E, bu Önerilerle birlikte bu projeler değerlendirme komitesine sunuluyor. Değerlendirme komitesi genellikle beş ya da yedi kişiden oluşuyor. Daha çok bölgeyi tanıyan insanlardan, kamu kurum kuruluşları ya da üniversitelerden teşekkül ettiriliyor. Biraz daha detaylı çalışma yaparak e, belli görüşlerini genel sekreterliğe raporluyorlar. Bağımsız değerlendirme ve değerlendirme komitesi neticesinde oluşan listeyi genel sekreterlik e, onayı için yönetim kuruluna sunar. E, Yönetim kurulunun gerekçesini göstermek kaydıyla listeden proje çıkarma yetkisi var. Ancak herhangi bir projeyi alttan alıp yukarı çıkarma yetkisi bulunmamaktadır. Sadece sunulan listeyi kontrol eder. Eğer uygun olmadığını düşündüğü raporlar neticesinde bir proje varsa o projeyi listeden çıkarabilir. Gerekçesini raporda belirtmek kaydıyla daha sonra sıralamayla birlikte puanı en yüksek olan yedek bir üst sıraya geçecektir. Yönetim kurulu onayından sonra onaylanan liste kamuoyuna ilan edilir.
Proje teklif çağrısı hakkında bilgi alabileceğiniz internet adresi.